Yok yok.
Yok canım yok.
Yani
Tatlıyla bizim gözümüz boyanmaz.
Ne olacak?
Onun tabağına mı?
Hayır, Bir de Emel yani orada aynı tatlıyı burada yapmayacak yani.
Lezzeti arıyoruz.
Sadece nezaketen içinden gelmiş yapmış.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim, afiyet olsun.
Ben bunu daha önce hiç yapmadım. Emel yaptığını söyledi. Bakayım, göreceğim. Evde öyle tatlı yapıp da getirmeye benziyor muymuş burada yemek yapmak?
Emel neden tatlı getirdi anlamış değilim. Kayınvalidelere kendini herhalde kanıtlamaya çalışıyor. Dışarıda yaptırmış, almış gelmiş herhalde.
Senin gelinin ağzı bir açılmış, tatlıyı da getirdi ya.
Kayınvaliden de dün dedi ya sana cimri diye. Sen de ona bir şey diyemeyip gelip burada bize mi konuşup rahatlıyorsun?
Tabii ki kızımın yeriyle gelinimin yeri ayrı. Onun için benim kızım asla olamaz. Asla olamaz.
Çiğ çiğ kayınvalidelere yedireceğim. Göreceksiniz.
Hamurunun hepsini kullanmamış.
Yalanla dolanla işim olmaz diyor. Bak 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 sen.
Böyle olmaz. Allah'ım ya Rabbim. Bembeyaz. 3 tane badem koymuşsun üstüne.
Ben buradan var ya gidersem böyle senin yüzünden gideceğim yani.
Ne oldu?
Hamur yuttum ama. Şimdi ben bu tabaktan vereceğim puanı kıracağım.
Yani perde pilavı olalı buraya eziyet görmemiştir.
Bir saniye ben konuşuyorum.
Sana diyorum ki senin konuşmaya hakkın yok.
Neden unuttun kızım sen bunu yapıyorsun? Ya heyecandan işte.
Heyecandan mı acaba sen mi bir işaret istedin? O yufka hiç de iyi pişmemiş. Asıl Emel'inki hamur olmuş şu anki tabağa.
Bunun 5 vermesi ya da tartışması seni mi gerdi orada?
Bu yemeği beceremediniz.
Neyse ya, sen yarışmayı ciddiye almıyorsun. Sana da güle güle deriz, olur biter. Yarışmayı kazanmak benim için çok önemli.
Aman bütün altınları lütfen buna verin.
Günün birincisi.
İçimden geldiği için yaptım yani.
Ya iyi de yani.
Niye bu kadar abartıyorsunuz ki?
Hayır, gelinlere değil kayınvalideye ve size yaptım dediğini ben daha da çok. Hani sizlere yaptım desen anlayacağım yani.
Size sizlere ne fark eder? İki harf fazla var yani.
Vallahi o kadar konuşmaya, o kadar sesinize ben de olsam size yapmam, kaynanalara yaparım yani.
Ben zaten sana
Ayrıca yani açık açık mı puan veriliyor anlamadım ki, tabakları bilerek vermiyorlar ki kız oynasın. Yaptı tabağını yine bilmeyecekler, yine bilmeden puan verecekler.
Yalnız biz burada puanlamayı konuşmuyoruz. Hem sen
Hayır, kaynanalara yaptı diyorsun ya hani, kaynanalara yapsa ne olacak, oynasa ne olacak yani?
Diyorum işte kendini kanıtlamaya çalışıyor. Ben çok becerikliyim, ben her şeyi yapabiliyorum. Yani bunu göstermeye çalışıyor diye düşünüyorum.
Siz ne yapıyorsunuz burada, ben ne yapıyorum? Onu yapmaya çalışıyoruz.
Ya senin şu an konuştuğun konuyla benimkinin alakası yok yani şu an.
Alakası yok, ben de onu demeye çalışıyorum işte. Biz de kanıtlamaya çalışıyoruz. O da dışarıdan yapıp getirip onu da kanıtlamak istemiş yani.
O işte bence
Bu kadar laf söyleyecek ne var ben bilemedim.
dışarıdan gelip kanıtlanması sence doğru bir şey mi? Yarışmaya aykırı bir şey bence.
Niye, bir sakıncası mı var? Böyle bir kural mı var?
Yani ben art niyet göremedim. Sizin baktığınız yerden bakmadım.
Böyle bir kural mı var?
Sen evet bakmadığın için löp löp götürdün zaten tatlıyı.
Götürürüm ben. İçimde bir tane susam var benim, büyüyor.
Hey Allah ona sağlık versin, bir şey diyemem ona.
Kendime yemesem ona yerim.
Aferin. Afiyet olsun Cansucuğum.
Çok da güzel olmuş. Eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun.
Ben bunu hazmedemem. Hazmedemediğim için de asla yemedim, yemem de yani.
Ay ne büyüttünüz, alt tarafı tatlı ya.
Çünkü kötü bir niyetle yapıldığı apacık ortada yani.
Ben kötü niyetli olsam burada başka şeyler yaparım. Tatlı yapıp getirmem.
İnsanların konularını açıp açıp konuşup konuşup kendini mi kimse beni konuşmasın aman bir şeyim akıllarına gelmesin de hep başkalarını konuşup beni hiç konuşmayalım diye mi böyle bir şey yapıyorsun acaba?
Ya sen ne kadar tatlı bir kızsın ya.
<laughs> Teşekkür ederim aşkım, sağ ol.
Ben öyle bir şey mi söylüyorum? Ben öyle bir şey söylediğimi kesinlikle düşünmüyorum ve ben bunu başta da söyledim. Eleştiriye açığım. Ben gördüğümü söylerim. Ben konuşmayı seviyorum. Sen de konuş. Sen kendin de konuşabilirsin, söyleyebilirsin.
Yok şey, kayınvaliden de dün dedi ya sana cimri diye, oğluna tutumlu derken sana açık açık cimri dedi ya hani.
İşte.
Sen de ona bir şey diyemeyip gelip burada bize mi konuşup rahatlıyorsun, ne yapıyorsun anlayamadım ben.
Sen demek ki beni kaçırıyorsun. Ben bir şey demediğimi mi sanıyorsun? Bence izle sen tekrardan.
Ben çok bize konuştuğun gibi konuştuğunu göremedim açıkçası kayınvalidene.
Çünkü saygı duyuyorum. Ben bunu daha önceden de söyledim. Sen doğru düzgün izleyip gelmemişsin. Sana da hep söylüyorum. Sen ben oraya gideyim. Onlar konuşuyorlar. Hadlerini bildireyim tarzıyla gelmişsin buraya.
Ben şimdi Cansu'nun konuşmasına takıldım. Bize konuşuyorsun da kayınvalidene konuşmuyorsun diyor. Ne yapsın senin gibi sürekli bak az önce Fatih Bey yarışmaya başlarken şey dedi. Kim kazanacak dedi. Biz derken kendisi ben dedi. Zaten kayınvalideyi hiçe sarmış. Takmıyor bile.
Zaten ben hayır gelin şey bilezikler zaten onun, ben şey yapmam, karışmam zaten, ne istiyorsa onu.
Kendisi orada yani. Bilezikleri bırak yani biz tabii ki ama siz
Müslü Hanım biraz yaslan da.
Birinci olunca bilezikler alınmıyor mu?
yani biz takımız. Öyle değil mi? Kayınvalide seni hiçe sayıyor zaten orada. Takım olduğunu hissetmiyor bile.
Olsun, önemli değil. Hiç alınmıyorum. Hiç alınmıyorum.
Zaten
Vallahi hiçe saydığını düşünmediğim için alınmıyorum.
o tavrı o yalnız. Senin alınmaman problem değil.
İçini bildiğim için.
Onun tavrı o. Yo, bu insanın söylediği kelimeler ya da konuşmaları, tavrı hiç söz çıkmasa da kendini gösterir.
Gelinler, gelinler nasıl gidiyor?
Süper.
Güzel. Tavuklar didiliyor mu?
Evet.
Hayır.
Ha, bakayım.
<laughs>
Ne var bunun içinde? Şimdi ne yaptın? Baharatını falan koydun.
Baharatlar evet. Kavurdum attım.
Baharatını koydun, fıstığını, üzümünü, hepsini koydun.
Aynen.
Üzümleri koydun mu Cansucuğum?
Koydum ha.
Ha, tamam.
İçinde.
İçinde.
Hepsi içinde.
Hepsi içinde. Ne yapıyordunuz?
Hepsi. <laughs>
Tavuklarınızı didiyordunuz değil mi?
Evet.
Hatice sen ne yaptın?
Tavuklarımı dittim, hamura geçtim.
Hamura geçtin, içini hazırladınız.
Evet, hazırladım.
Aslında kolay bir şeymiş. Biraz kısa.
Çok kolay.
Hı.
Kısa aldım onu zaten.
Kısa aldın ama bir şey söyleyeceğim sana. Bunun dibi tutmasın ha. Bak, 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 bak.
Ya.
Ya, ya, ya.
Ben hemen ona bir ılık su ilave edeyim.
Ama lapa olmasın, dikkat et. Bence bunu bir kıssaydı mıydın? Ne yapsaydın?
Fatih Bey yardım etmeyin. Hatice de nasıl yardım edin, nasıl böyle kabul
Aa, yardım.
Yardım, hepinize bakıyorum.
ediyor anlamadım.
Hepinize bakıyorum. Yardım etmiyorum.
Yok dün geldiniz bana bir şey yaptınız da yufkama dokundunuz diye Fatih Bey, Fatih Bey dedi ya, şimdi sesi çıkmıyor kendine sıra gelince.
Ha, orada orası öyle tabii ki.
Ama açmasınız ya. Pilav açmayın.
Açmayayım.
Rica ederim.
Öyle mi? Bak açmıyorum. Arzu açtırmadı pilavını bana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bugün hırslılar, çabuk yapmaya başladılar. Emel bu işi biraz daha kotarıyor gibi geldi bana. Emel açıldı, bir açıldı. Hı, vallahi billahi. Dikkatli izleyin bak sevgili izleyiciler. Ben bilmiyorum, bayağı iyi gidiyor. Ben kayınvalidelerin yanına gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Bakayım onlar ne konuşuyorlar.
Güle güle.
<laughs> Tatlı hakkında yorumlarını alacağım. Haydi bye.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Şu an kendimi hayal ediyorum da onu acaba orada bana yap deseler ne hal? Dağılırdı bütün tezgah.
Neden?
Aslında işleri çok telaş, zor işleri.
Telaştan.
Yufka için şeyi, hamur için mi?
Şimdi o karıştırdığımı düşünmem ki ben orada.
Ha.
Yapamayacağım şeye odaklanırım ama ufka nasıl açacağım diye. Pilav kısmı kolay.
Evet.
Ha bak Emel ayırmış herhalde un.
Evet. Emel daha bir hepsi sessiz, hepsi rahatla çalışıyor.
O Arzu düşürdü yine. Sakarlığı tuttu.
Neyi düşürdü?
Ben geldim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben geldim.
Çırpıcıyı düşürdü.
Hoş geldiniz.
Çırpıcıyı mı düşürdü?
Evet.
Neyse önemli o.
Nasıl gidiyor?
İyi, bugün gelinler pek bir sessiz geldi.
Sessiz mi geldi?
Evet.
Yemeğe konsantre oldular.
Evet,
Evet.
Evet.
korkularından hepsi odaklanmış.
Ondan ne buluyorsunuz? Bir şey söyleyeceğim. Hatice biraz suyunu çektirdi ha.
Onu ayarlar herhalde, kuru kuru pilav.
Hüsniye Hanım benim gelinin pilavına tıkır tıkır olmuştu. Pilav öyle mi pişer, böyle mi pişer derken hep çat buldu yani.
Yapama, o ayarlar ya, onu kurtarır pratik zekasıyla orada.
Sen de bulacağım belki de. Dur, sen de bulursun. Sen de onu bulursun.
Ya gülme komşuna gelir başına.
Dur sen.
Belki senin de başına gelir.
Yok ya, yapmaz onu Hatice. Allah muhafaza. Çok tehlikeli bir durum.
Yani bakınca tadına bakacaksınız tabii ki şimdi.
Tabii.
Tabii ki.
Sakın ona takılmayın. Gerçekten ona takılırsanız böyle bir kaçırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bizim dünkü böyle tartışmalarımızdan falan faydalanarak sen birinci olduğunu düşünüyorum.
Aynen katılıyorum.
Yani sen acaba ne yapmaya çalışıyorsun? Hani bizi böyle sabote edip de yani kendin ön plana mı çıkmaya çalışıyorsun?
Öyle bir şey asla yok. Ben buraya yemek yapmaya geldim ve elimin lezzetiyle, ya herkes bu şekilde, herkes yemeğine güvenerek geldi. Tabii ki de ben de birinci olacağım.
Hayır, biz dün sesini hiç duymadık nedense.
Onunla bilgisi de asla yok.
Hani ben sizinle ilgilenmiyorum.
Konuştuğum sen duymamışsın.
Ben hiç görmedim. Biz o ara zaten Cansu da sağ olsun senin orada avukatlığını yaptığı için sanki senin ağzın yokmuş gibi.
Demek dümen
Onun konuşmalarından senin hiç sesini duyamadım. Ben o şekilde yani sen diyorum ya hem konuşarak da zaten iş yapamıyorsun. O şekilde birinci olduğunu düşünüyorum.
Bunu fırsat biliyorsun Emel.
yanlış düşünüyorsun.
Yanlış düşünmüyorum.
Bunu sen fırsata çeviriyorsun ya.
Yanlış düşünüyorsun.
Bunu gösteren sensin, biz değiliz ki.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Ben seni hani ilk defa bugün yarışan bir insan değilsin. Önceki hallerini de biliyorum.